Evet, hepinize merhaba gençler. Bugün yine bir tane video çekiyoruz. Bu, bu videoda e, mod nasıl yapılır ama bu sefer Mcreator indirmeyi bilmeyenler için bir video bu. Şimdi ilk başta Mcreator yazıyoruz. Şimdi bazı kişiler arkadaşlar şeyi bilmiyor böyle. Ben bir nokta on iki nokta nasıl yapacağım? Mcreator buraya e, iki bin yirmi bir nokta bir. Tamam mı? Bu kadar. Bunu yazıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan indiriyorsunuz. Ben indirdim. Ee, bu buradan kendinden indirin. Yani istediğinizden indirebilirsiniz. Mac'iniz varsa Mac'ten indirin. Linux, bunu, ben bunu niye bilmiyorum ki. Bu ne? Neyse boş verin. Buradan indirin arkadaşlar. Bir ev Windows'unuz varsa. Bu kadar. Sonra gelin. Yükleyin, açın, kurun. Sonra Mcreator'un ayarlarına girin. Bir dakika. Şuradan hemen bunun dosyalarını için dosya konumunu aç diyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan yine dosya konumunu aç. Burada plugins kısmı var. Şimdi bir tane de plugin indireceğiz. Creator bir nokta on iki nokta iki plugin. Bu plugin'i indireceğiz ilk başta. Hemen şuradan siteye girelim. Buradan şunu tıklayayım işte. Burada şey var. Buradan koda tıklıyoruz. Sonra bundan hemen download zip iniyor. İndikten sonra açalım. Hemen ee, arkadaşlar bunu şey yapacağız. Bunu atacağız işte içine. Plugins kısmını. Ben atmıştım. Plugins kısmında var, o yüzden bakayım. Oğlum, lan bende niye yok bu? Neyse. Hop. Ya bu kadar atıyorsunuz arkadaşlar. Bitti. Bu kadar. Sonra artık bir nokta on iki için yaparsınız yani. Başka bir şey yok. Şimdi bu burada yüklensin. Bu kadardı arkadaşlar video. Abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.